Ediyorum. Ben de tek tek gelen konuklarımıza teşekkür ediyorum. Bize desteklerinden dolayı, dayanışma duygularıyla bize katkı sundukları için kendilerine teker teker teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, bugün burada bir arada olmamızın anlamı ayrıca çok büyük. Hep birlikte aynı inancı, aynı umudu, aynı sorumluluğu paylaşıyoruz. Şimdi bu duygularla kıymetli eşim Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu sizlere ulaştırmak istiyorum. Değerli yol arkadaşlarım, yol arkadaşlarımın çok kıymetli aileleri, her birinizi sevgiyle, dostlukla, dayanışmayla selamlıyorum. Özlemle, hasretle kucaklıyorum. 19 Mart'tan bu yana bizlere karşı eşi benzeri görülmemiş bir siyasi operasyon yürütülüyor. Vicdanını kaybetmiş kötü bir aklın ürünü olan zorlama ve uydurma soruşturmaların, davaların ardı arkası kesilmiyor. Bana, aileme, yol arkadaşlarıma ve yol arkadaşlarımın ailelerine zulmediliyor. Anneler, babalar evlatlarından ayrı kalıyor. Evlatlar annelerini, babalarını özlemle bekliyor. 3 çocuklu bir aile babası olarak 12 metrekarelik koğuşumda en çok anne babalarından ayrı kalan çocuklarımızı, gençlerimizi düşünüyorum. Onlara hayatlarının baharında bu acıları çektirenler elbette bu dünyada da, ahirette de bunun hesabını verecekler. Benim yol arkadaşlarımın her biri iyi yetişmiş, ülkesini ve milletini seven, İstanbul'a hizmet aşkıyla dolu, sorumluluklarını her koşulda en iyi biçimde yerine getirmeye çalışan yurtseverlerdir. Dürüsttürler, çalışkandırlar. Onları şehrimizin, ülkemizin bugününe ve geleceğine ilişkin yaptıkları katkılar çok önemli, çok değerlidir. Her birinden en az kendimden emin olduğum kadar eminim. O nedenle sizlerin alnı ak, başı dik olsun. Son yaptıkları operasyonla yine küçücük iki evladımızı annelerinden ayırdılar. Belediyemizin Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'na ve İstanbul Planlama Ajansı'na emek veren onurlu arkadaşlarımızı, bürokratları bir yıldır hazırlayamadıkları iddianamenin içini doldurabilmek için bu operasyonu düzenlediler ve doldurmak hevesiyle de onları tutsak ettiler. Masumiyetlerine en az kendiminki kadar kefil olduğum çalışma arkadaşlarım İstanbul'un ve Türkiye'nin gururudur. Bizler hukuksuz bir biçimde tutuklu yargılanıyoruz.
Aramızda çalışmadığı zaman geçim derdi yaşayacak arkadaşlarımız var. Dışarıda olmadığı için bakmakla yükümlü oldukları aileleri zor durumda kalacak arkadaşlarımız var. Tutuklamayı keyfi bir cezalandırma yöntemine çevirenler, karşılarındakinin bir insan, eşit haklara sahip bir yurttaş olduğunu unutanlar milletin gönlünde çoktan mahkum oldular. İddianame hazırlanıp yargılama başladığında onlar bizi değil, biz onları yargılayacağız. Sevgili dostlarım, kardeşlerim, öyle güzel, öyle onurlu, öyle kararlı bir dayanışma sergiliyorsunuz ki sizlerle gurur duyuyorum. Her birinize, hem birbirinize hem bizlere güç veriyor, moralimizi hep daha yükseğe taşıyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu zor günlerde gösterilen dayanışma, sergilenen kardeşlik paha biçilmezdir. Her kötülük geride kalır, her şey zamanla unutulabilir ama bugünlerde uzanan bir dost eli asla unutulmaz. Sabırsa sabır, gayretse gayret, cesaretse cesaret. Birbirimizden güç alarak bir kişiyi bile geride bırakmadan siz orada biz burada mücadelemize sonsuza kadar devam edeceğiz. Bizi özgürlüğümüzden, sevdiklerimizden ayıranlar o kararlı emellerine asla ulaşamayacaklar. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Her şey çok güzel olacak. Sizleri çok seviyorum. Ekrem İmamoğlu, Silivri Zindanı. Ben de bir iki cümle eklemek istiyorum Ekrem İmamoğlu'nun mektubu arkasından. Gerçekten tam bir yıl önce haksız hukuksuz başlatılan bu süreçte sevdiklerimiz, sadece sevdiklerimiz değil, bu ülkenin geleceğinin, gelecek vizyonunu taşıyan kişiler asılsız iddialarla içeride tutuluyor. Aylardır iddianame yok. Buna karşılık hala asılsız suçlamalar devam ediyor. Ama bizim alnımız ak, başımız dik. İddianameyi aileler olarak ivedilikle talep ediyoruz. Tutuksuz ve adil yargılama istiyoruz.
Ayrıca biz kendimize, birbirimize sonsuz güveniyoruz. Yargılamaların TRT'de canlı, sansürsüz ve adil bir şekilde yapılmasını aileler olarak talep ediyoruz. Bu seslere kulak verin artık. Sesimizi duyun, milyonların sesini duyun. Şunu iyi bilin. Makamlar geçici, kalıcı olan insanlıktır. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.